Sevgili kardeşlerim merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Bugün ayın 27'si FED faiz kararını açıklayacaktı ama bekliyorum bekliyorum bir türlü açıklamadı. O videoyu onun için geç çekiyorum. Henüz şu ana kadar bir faiz açıklaması yok. Arkadaşlar dolar 8.50'ye geçebilir demiştik. 8.50'ye geçti. 8.52. Yani hiç hayra alamet değil bu durum. 9'a yol açıldı gibi gözüküyor. Tabii ki 17 Haziran'ı bekleyeceğiz. Bakalım Merkez Bankası ne yapacak? Euro 10 lira 40 kuruş, 10.50'ye gidecek dedik. Gidiyor şimdilik. Gram altın 520 liraya yürüyor. 535 liraya artık gidiyor yani, bunun yapacak başka bir şey yok. Ons altın 1896, FED faizi arttırabilirin korkusunun gölgesi altında bekliyor altın, ons altın. Gram altın biraz dolardan da destekli olaraktan biraz gram altın yine çıkmış oldu. FED faiz kararı eğer alırsa arkadaşlar dolar güçlenir. Yani faiz artırımına giderse dolar güçlenebilir. Dolar endeksi artar ve dolara yarar. Altını bir miktar gölgeleyebilir. Bir de varlık alımları ile ilgili durum bekleniyor. Onunla ilgili bir karar bekleniyor. Bakalım varlık alımına ara verilecek mi, sonlandırılacak mı? Ama genel görüş daha açıklanmadı. Bir taraftan takip ediyorum. Faizlerin sabit bırakılacağı yönünde gibi gözüküyor. O zaman ons altında yoluna devam edecektir ve gram altında yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Bakın buradan aslında takip ediyorum. Henüz bir açıklama yok. Yani Bloomberg TV'yi takip ediyorum. Daha bir açıklama olmadı. Belki bir saat, yarım saat, bir saat sonra açıklanabilir, bilmiyorum. Bu yayını yaptığım zaman açıklanabilme ihtimali de var. Şimdi arkadaşlar dolar aldı başını gidiyor. Yani dolar 8.50'yi geçebilir demiştim. 17 Haziran'a kadar demiştik ama daha şimdiden geçti. Yani bu durumda artık Merkez Bankası ne yapacak, ne karar alacak bilmiyorum. Faiz arttıracağını ben halen de düşünmüyorum. Ancak çok ciddi bir şey artarsa dolar 17 Haziran'a kadar 8.80, 8.90, 9 lira olursa mecbur biraz faiz arttırır veya dışarıdan bir şekilde bir para bulmak zorunda kalır. Çünkü bunun önü alınamaz. Bakın 4 saatlikte 8.50'nin üstüne çıktı. Hayra alamet değil. Bu 2'dir dokunuyor dokunuyor diyelim geçecek demiştik. Yani bir daha geldiğinde değil bunu dokunup geçecek demiştik. Bu psikolojik bir sınır. Burayı aşarsa bunu bir daha kurtaramazsınız buradan. Ve bu çıkışta devam edecekmiş gibi gözüküyor. Yarın mesela kapanışta 8.60 gibi kapanabilir diye düşünüyorum ben bunu. Bu şekilde söyleyeyim. Bakalım burada kalıcılık gösterecek mi yarın? İlk etap bunu takip etmemiz gerekecek. Yani yarın nasıl kapanacak? 8.50'nin üstünde 4 saatliklerde birkaç kapanış yapıp teyit edecek mi? Burayı buna bakacağız.
Dediğim gibi ons altın 1896, dün 1900'ü geçmişti bir miktar. Ancak henüz daha bu 1890, işte bu çizgi 1890'ın altına inmedi. Fed'in faiz kararını bekliyor. Ondan sonra eğer Fed faizi sabit bırakırsa veya faiz indirimine giderse bu fırlayarak 2000 dolara doğru yolculuğuna artık başlayacaktır. Onu bekliyor. Bütün altın, ons altın olayı onu beklemekte. Dediğim gibi Fed faizi arttırırsa bu sefer dolar güçlenecektir. Ons altın bir miktar baskılanabilir diye düşünüyorum. Bir de varlık alımlarını, emtia alımlarını devam edip etmeyeceği yönündeki bir bakış açısı önemli olacak. Fed'in faiz konusunda artırılmayacağını ve bir şekilde bir müddet böyle gideceğini söylemesi veyahut da bu noktayı gösterebilmesi, bu tip konuşmalar, açıklamalar yine ons altını yukarı doğru taşıyacaktır diye düşünüyorum. Yarın bu ons altında önemli gelişmeler olabilir bu faiz kararına göre diye düşünüyorum. Gram altını 500, 520, yani 510 liranın üstüne kapattıktan sonra artık 520 liraya doğru gidiyor. Bu cumaya kadar bunun böyle olabileceğini söylemiştim. Daha öncesinde bu gerçekleşti. Şimdi artık ilk hedefi arkadaşlar bu 535 bölgesi olacak. 540 bölgesi olacak. Orayı da geçerse bana göre 600'e yürür. Fed'in eğer faizi sabit tutup hele bir de faiz indirirse ve emtia alımları ile ilgili olumlu görüşler dile getirirse bana göre dolar da artıyor, ons altına da vuracaktır. Çok kısa bir zamanda 550 lirayı bekliyorum arkadaşlar artık, yani bunun lamıcımı yok. 510'un altına inmediği müddetçe bir geri vites düşünülemez. Bana göre artık 500 rakamları görmek bitmiştir, hayal olmuştur diye düşünüyorum. Yani bu gayet önemli. Fed'in faiz kararını bekleyemediğim için özür dilerim. Aslında faiz kararı olduktan sonraki gelişmelere de bir şöyle göz atmak ve bir şeyler söylemek isterdim ama bu yarın artık yarın daha net açık seçik ortaya çıkar. O zaman daha net konuşuruz. Ons altın tabii ki gidiyor. Yani 1874'ün altına günlükte düşmedikten sonra gideceği yer daha önce gösterdiğimiz çanakta 2005 dolarlara doğru gidecektir bana göre. 1900 dolardan sonra önce bir 1970'i 75'i deneyecektir. Yarın bunun gölgesinde geçecekmiş gibi ben açıkçası düşünüyorum. Onsun sadece tek beklediği şey şu an için Fed'in faiz kararı ve toplantıdan çıkacak kararlar olduğunu söyleyebilirim bununla alakalı. Yoksa hedef burada, diğer yerde belli. 2000, 2005 dolar. Önce tabii ki 1987 günlükte göreceli 1985 oraları gördükten sonra gidecektir. Eğer 2000 dolarları da geldikten sonra olumsuz bir haberler gelmedikten sonra gidecektir. 2070 dolara o zirvesine doğru o da gidecektir diye ben düşünüyorum. Gram altın 520 Rakamlara geldi. Bayağı oldukça iyi de yükseldi aslına bakarsanız bu hafta için. Yarın daha iyi değerlendiririm ama önümüzdeki hafta ile ilgili beklentilerimi eğer Fed'in anlatımından, söylemlerinden bir kötü bir vaziyet çıkmazsa bana göre yürüyüşü devam edecektir. Haftaya bana göre 530'ları, 535'leri görebilir. Şimdi böyle söyleyeyim ama Fed faiz ne olacak, toplantıdan ne karar çıkacak ona göre de tabii ki düşünmek gerekiyor. Oldukça iyi yerlerde seyrediyor bana göre. Yürüyüşü devam edecekmiş gibi gözüküyor. 535'i geçtikten sonra doların psikolojik sınırı en üst seviye orasıydı. Aynı dolarda olduğu gibi bunlar bir kademe atlayacaktır arkadaşlar yukarı. 500 rakamları artık hayal edeceğiz diye düşünüyorum. Başka da bir şey söyleyemem onunla ilgili. Euro için de 10.50'ye gidiyor demiştik. 10.50'ye gidecek. Bir miktar hafif bir geri çekilme olduydu biliyorsunuz. O günde olabilir demiştim. Ama tekrardan kendini toplayıp 10.40'a tekrar gitti. Gidişatı önce 10.50 olacaktır bunun diye düşünüyorum. Yıl sonu falan 11'lere yakın bir euro görebiliriz. Hiç şaşırmayın arkadaşlar diye söyleyebilirim. Gümüşe bakmak pek hoşuma gitmiyor ama yine de şöyle bir bakalım. Gümüşe bakmıyorum. 27 dolar devam. Yorumlayacak bir şey yok. Gram gümüş de 7,5 liradır. Biraz 7.60 falan olmuş. Gümüş onsu 30 dolar olmadan, bu da 8 lira olmadan gram gümüş. Bunlarla ilgili pek yorum yapmayı mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Dolar aldı başını gidiyor arkadaşlar. Dolar tarihi zirvesini gördü. Görebileceğini söylemiştim. Mırın kırın edenler, gülenler falan oluyor ama işte oluyor. En azından 9 lira, 10 lira demiyoruz. Şimdi tabii ki yarın bu 8.51'in üstünde özellikle 4 saatlerde kalıp kalmayacağını da merak ediyoruz. Yani bu 8.52'leri, 8.55'leri bu tuttuğu zaman yerinde artık gidişatı 9'a doğru yürüyecektir. Bunun başka çaresi arkadaşlar yok yani. En üst seviyede şu an tarihte çıkabildiği en üst seviyelerde gözüküyor. Önce 9 lirayı 8.80 önce, sonra 9 lirayı zorlayacak. Sonra da 9.5 lira doğru çıkmaya çalışacaktır. Eğer büyük bir sıkıntı olmadıktan sonra, kafasına küt diye vurulmadıktan sonra, Merkez Bankası faiz arttırmadıktan sonra bunun yolu belli arkadaşlar diyorum. Ve FED faiz kararını halen açıklamadı. Açıklasaydı şu anda yorum yapabilirdik. Ama henüz öyle bir açıklama falan filan bir durum söz konusu değil. Alt yazılarda falan geçmiyor şu Bloomberg televizyonu canlı izliyorum. Eğer şu an Haberlerde verecek olursa onu yorumlayabilirim sizinle arkadaşlar diyorum. FED faiz arttıracak mı? Emtia alımları ile ilgili neler söyleyecek? Onu beraberce Türkiye'deki ekonomik görünümü konuşuyorlar. Yarın daha ciddi bir şekilde tartışabiliriz. Dediğimiz noktalara geldi. Yani şu an 1-2 ay öncesinden söylediğimiz şeyler yerli yerine gelmiş oldu. Bundan sonraki öngörülerim bilmiyorum ne olacak. Ben de merak ediyorum. Umarım gram altın yatırımcısı, dolar yatırımcısı zararını çıkarmıştır ve çıkaracaktır diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlarım. Bu vesileyle kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu beni fazlasıyla ziyade ediyor. Gerçi bir parça daha izleyenler daha çok, abone olanlar daha az oluyor ama bakalım onlar da gelecektir zamanla diye düşünüyorum. Ve yarın bu FED toplantı kararlarını daha sağlıklı okuyarak önümüzü görebiliriz ve hafta kapanışını gerçekleştirirsek önümüzü daha rahat görebiliriz diyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. İyi akşamlar.